Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz dilekçede söz sanatları olacak. Uzun bir video dizisi, ansiklopedi ve rehber niteliğinde videolar olacak. Ayrıntılı bilgi için tabii kitabımı edinebilirsiniz. Bir önceki videoda dilekçede vurucu yerleri inceledik. Şimdi söz sanatlarını inceleyeceğiz. Söz sanatlarını hepiniz üniversite sınavına hazırlanırken biliyorsunuz. 300 tane söz sanatı var. Tabii burada gidip divan edebiyatını incelemeyeceğiz. Dilekçeler için işimize yarayacak olan söz sanatlarını inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar teşbih, yani benzetme söz sanatı var. Bunu çok günlük hayatımızda da kullanıyoruz. Dilekçelerde kullanacağız. Mesela Yargıtay bu söz sanatını da kullanmış. Gibi edatıyla bunu anlayabiliyoruz. Bilezik, rozet, kol düğmesi, yüzük gibi yaklaşık değeri 40.000 TL. Bunu şuraya benzetmiş. Onun dışında dilekçede örneğin sustalı bıçak, zincir, beyzbol sopası gibi delici ve belirleyici aletlerle saldırdığını yazabiliriz örnek bir olaya. Böyle en fazla edatları kullanarak teşbih sanatını yaparız. Bu kişinin zihninde olayın somutlaşması için önemli bir söz sanatıdır. Zaten buna alışıksınız, benzetme. İkincisi arkadaşlar mecaz-ı mürsel, yani ad aktarması. Bir sözün başka bir söz yerine kullanılması. Biz hukukçular bunu çok da yaparız. Mesela Talih Uyar'a bakıldığı zaman, yani bir fil Talih Hoca'ya bakmıyor kişi. Talih Uyar'ın kitaplarına, eserlerine bakıldığı zaman. Örnek verirsek Fikret Eren ya da Metin Feyzioğlu gibi yani hukuk duayenlerine referans yaparken bu yolu kullanabiliriz. Onun dışında mesela bir boşanma davasından örnek aldım. Tüm Konya bilmektedir. Yani Konya ili, Konya vilayeti bilmemektedir. Aslında Konya'daki tüm insanlar, yani meşhur olmuş bir olaydır. Bu ad aktarmasını da kullanıyoruz bu şekilde. Evet, şimdi kinaye hem gerçek anlamda hem mecazi anlamları geliyor. Yani bir çift anlamlılık söz konusu. Bir tane Yargıtay kararı koydum arkadaşlar. Bir sanığın beyanı. Azdan az, çoktan çok gider. Yani bu sözcük gerçekten gerçek manada düşünürseniz az olan şeyden az gider. Çoktan çok gider tabii ki. Burada hem gerçek anlamı var hem de mecaz bakımından hani olumsuz bir sanık için olmuş da bir ifade var. Bu da kinaye söz sanatıdır. Onun dışında dördüncü tariz, bunu dokundurma diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Görünürde bir anlam var. Bunun tam tersini kastediyoruz. Bir mecaz anlatım. Tariz olduğunu göstermek için parantez içerisinde ünlem işaretini de kullanabiliriz arkadaşlar. Mesela davalı basiretli ve dürüst bir iş adamı parantez içerisinde ünlem olduğu için senetlerin sahteliğine ilişkin Asliye Ceza Mahkemesi yargılanmaktadır. Aslında onun basiretli ve dürüst bir iş adamı olduğunu değil, tam tersi. Onun hani dürüst olmayan, basiretli olmayan, hatta sahtekar bir adam olduğunu vurgulamak için bu söz sanatını kullanabiliriz.
Tenasüp uygunluktur. Tensip zaptı da buradan gelir arkadaşlar. Uygun bulma zaptı. Yani mahkeme zaten ilk görev, yetki gibi hususlara bakar. Tenasüp uygundur. Mesela bunu alacak davaları için bir örnek gösterdik. Aynı paragraf içerisinde fatura, muhasebe, ticari defterler, alacak, KDV gibi hususlar yazılmıştır. Tabi burada hani gerçek anlamı dışında güzel bir, hoş bir tenasüp, birbiriyle benzer anlamlara, pardon, birbirleriyle uygun anlamlara sahip kelimeleri kullandığımız için muhatabımızın, yani dilekçeyi okuyan kişinin zihninde daha fazla yer ediniyoruz. 6 numara abartma. Arkadaşlar ünlem ile kullanın abartmanın abartma olduğunu göstermek için. Bunu çok fazla tercih etmiyoruz. Bu hani ağır bir silahtır. Çok fazla az kullanımı yerindedir. Fazla kullanımı iticilik yaratabilir. 7. arkadaşlar tezat. En kolay söz, anlaşılması en kolay söz sanatlarından biridir. İki tane farklı anlamlara sahip sözcük var. Ben hani eski TMK'daki mal ayrımı rejimiyle yeni TMK'daki mal ayrımı rejimi birbirinden farklı. Eski ve yeni TMK direkt hakimin zihnine 2001 öncesi ve 2001 sonrası şeklinde yer etmiş bulunmakta. Bu söz sanatından da faydalanıyoruz. Tekrir, tekerrür de buradan gelir, mükerrir de buradan gelir. Yineleme, tekrar etme sanatıdır. Mesela şu aşağıdaki paragrafta hem hem iki tane hem ifadesini kullanarak birbiriyle aynı doğrultudaki, aynı olumlu anlamı sağlayan sözcükler üzerinde bir tekrir sanatı yaparak söz sanatı yapmış oluyoruz. İstifham, soru sorma. Az kullanmalıyız yine mübalağa gibi ve cevabını bilmediğimiz soruyu sormamalıyız arkadaşlar. Hukukun ilk kurallarından biri. Şu aşağıda örnek verdim. Aslında tabii burada tezatlık ve mübalağa da var ama istifham özellikleri ağır bastığı için bu şekilde size anlatıyorum. 10 numara telmih sanatı. Telmih hatırlatmadır. Herkesin bildiği olaylar için kullanılır. Atasözleri ve deyimler bunun için adeta biçilmiş kaftandır. Ve özellikle hukukumuzda Roma hukuku terimlerini kullanabiliriz. Mesela ben burada örnek verdim. Numerus clausus. Artık herkes biliyor. Sınırlı sayıda olma ilkesi. De facto fiili durum. In dubio pro reo. Şüpheden sanık yararlanır. Bunlar herkesin bildiği anlamlardır. Bu Roma hukuku terimlerini kullanırken herkesin bildiğini kullanmalıyız. Herkesin bilmediğini kullanmamalıyız. Mesela arkadaşlar semper fidelis. Semper fi. Nedir bu? Her zaman sadık demek. Her zaman sadık demektir. Askeri bir terimdir. Bunu hukuk alanında kullanamayız. Yani sırf Latince kelime kullanmak için kullanmayın.
Onun dışında 11 numara irsali mesel. Bunu ben hukuk alanına şöyle çevirdim. Spesifik olarak atasözlerini kullanmak. Mesela elim trafik kaza sonucu ateş düştüğü yeri yakmış. Hani spesifik olarak, pardon arkadaşlar, spesifik olarak burada kullanıyoruz. Ateş düştüğü yeri yakmış şeklinde daha bir vurucu anlama sahip oluyor. Hukuk alanında kullanabileceğimiz söz sanatları bu şekilde. Bunların tüm amacını unutmayın arkadaşlar. Yargı görevlilerinin dilekçemizi daha kolay ve daha anlaşılır okumasını sağlamaktır. Tek amacımız okunurluğu arttırma çabasıdır. Yani sanatsal bir gaye gütmüyoruz, pragmatist bir gaye gidiyoruz. Bir sonraki videonun konusu dilekçe anlatım teknikleri olacak. Yani lisede hatırlayacağımız açıklayıcı, betimleyici ve öyküleyici tartışmacı anlatımı nerede kullanacağımızı göreceğiz. Bu iddia ediyor uzun video serisi devam edecek. Boş vaktim oldukça yapmaya çalışıyorum. Hangi baroda iddia ediyorum, hatta hangi baroda olursanız olun, size bir yılda anlatılanlardan daha yararlı olacak. Teşekkürler. Hoşça kalın.